Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere susamlı kaşarlı Karaköy poğaçası yapacağız. Gayet kolay, pratik, pamuk gibi dokusuyla eminim siz de çok beğeneceksiniz. Malzemeler göründüğü üzere 1 su bardağı ılık sütümüz var. Aldığı kadar un, yarım çay bardağı zeytinyağı, birer tatlı kaşığı tuz ve şeker, bir paket mayamız var. İçerisi için kaşarımız, üzeri için de yumurtamız var. Ayrıca susam kullanacağız. Öncelikle derince kabımıza sütü koyalım. Ardından yağı koyalım. Bir paket mayayı açıp onu da koyalım. Ve güzelce karıştıralım. Maya ile sıvı karışımları koyduktan sonra karıştırdık, güzelce aktif ettik. Şimdi tuzlu şeker atacağız. Daha sonra unu koyup kontrollü bir şekilde yoğuracağız. Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu toparladık. Gördüğünüz gibi gayet kıvamlı, yumuşak. Toplamda 3,5 su bardağı un gitti. Şimdi bunu ağzını kapatıp yaklaşık yarım saat 40 dakika dinlendireceğiz. Evet, hamurumuz yarım saat 40 dakika geçti, dinlendi. Güzelce kabardı. Şimdi torbadan çıkartalım. Şöyle göstereyim. Hamur dinlenirken biz diğer taraftan kaşarımızı rendeledik. Şimdi hamurumuzu tezgahın üstüne alıp güzelce yoğuralım. Hamuru güzelce yoğurduk. Boton şeklini verdik. Şimdi göz kararı bıçak yardımıyla keselim. Büyüklüğü küçüklüğü size kalmış. Kesmiş olduğumuz hamurları bezeye beze şekline sokacağız.
Hamurlarımızı bezeye ayırdık. Toplamda 6 beze çıktı. Biz 4 kişilik bir aile olduğumuz için az yapıyoruz genelde. Şimdi bezenin bir tanesi alalım. Şöyle merdane yardımıyla orta kalınlıkta açalım. Yağlı bir hamur yaptığımız için tezgaha yapışmıyor. O yüzden ekstradan un kullanmaya gerek yok. Göz kararı orta kalınlıkta açmış olduğumuz hamurun içine bir tutam kaşar koyacağız. Ve bunu bohça gibi kapatacağız. Şu şekilde ters çevirip üstüne basacağız. Aynı şekilde diğer hamurlar bitinceye kadar bu işlemi yapacağız. Evet, hamurlarımızı bitirdik. Tek tek kaşar peynirini koyduk. Şimdi üzerine yumurta sarısı ve susam serpiştireceğiz. Evet, hamurlarımızı yumurtaya sürdük. Üzerinde susam serpiştirdik. Şöyle göstereyim. Bunu şimdi tepsi mayası yapacağız 10 dakika. Bu arada fırınımızı 180 derecede ısıtmış olalım. Evet. Poğaçalarımızı tepsi mayası yaptık. 10 dakika dinlendirdik. Şimdi bunu önceden ısıtmış olduğumuz fırına atıp kontrollü bir şekilde 25 dakika, yarım saat veya 35 dakika fırın durumuna göre pişirmesini sağlayacağız. Evet arkadaşlar, kaşarlı Karaköy böreğimiz olmuştur. Şöyle göstereyim, fırından çıkardık. İlk sıcaklığı geçsin. Daha sonra sunum yapmak adına servis tabağına alacağız. Evet, kaşarlı Karaköy poğaçamız oldu. Fırından çıkarttık. İlk sıcağı geçti. Servis tabağına aldık. Gördüğünüz gibi gayet nar gibi kızarmış. Şöyle bir tane göstereyim. Pamuk gibi dokusuyla. Şöyle içini de arkasını göstereyim. Şu içini açayım. Gayet güzel. Kaşarlar uzuyor. Umarım yaparsınız ve memnun kalırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.